Katlanamam sensizliğe. Yaşanır mı bir ömür ulan böyle? Bitti mi bu aşkımız söylesene. Size bak amına koyayım. <laughs> Çektin gittin habersiz birdenbire. Zor geliyor yokluğunda bu dünya. Katlanamam ki inan bu ayrılığa. Sen ağlama bir tanem, dayanamam. Ben ağlarım iki gözüm yana yana. Gözlerimden bir damla yaş akmadı. Sen gidince yüreğim kan ağladı. Yokluğuna yüreğim dayanmadı. Dön ne olur hayatımın anlamı. Dön ne olur hayatımın anlamı. Lay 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 lay. Sese bak. Lay lay lay.